Yapalım inşallah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Rabbena İnnena semi'na munadiyen yunadi lil imani en aminu bi rabbikum fe amennâ. Rabbena faghfir lena zunubena ve keffir anna seyyiatina ve tevaffena ma'al ebrar. Ey var olan bütün varlıkların sahibi Ulu Allah'ım, sana sonsuz hamd ederiz. Bu mekanları görmeyi bizlere nasip ettin. Sana sonsuz şükrederiz. Bizleri buralara gelmeye muvaffak eyledin. Huzuruna kabul eyledin. Ya Rabbel Alemin, Mekke'ne geldik, Arafat'a geldik, eşiğine geldik. Bizleri affeyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Arefe günü hacıların yalvardığı gibi biz de senden dualarımızın icabetini istiyoruz. Dualarımıza müstecap ol ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hacı kardeşlerimizi nasıl affettiysen, Arefe günü nasıl affediyorsan, aynı affı biz senden talep ediyoruz. Bizleri burada affeyle Allah'ım. Bağışlamadığın hiçbir günahımızı bırakma Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizler bu toprakların, bu mekanların af mekanı olduğunu biliyoruz. Onun için kapından yalvarıyoruz. Ülkemizin değişik bölge, bölgelerinde kelebekler gibi uçarak senin huzuruna geldik. Mekanına geldik, beytine geldik, eşiğine geldik. Bizleri affeyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Bizleri aciz kullanı, kullarınız. Kabe-i Muazzama'nın duvarına as, asmışlar. Kur'an-ı Hakim'inde diyorsun ki Ucibu davete da'i izâ da'an. Kullarım bana dua ederlerse ben onların dualarına icabet ederim diyorsun. Biz de sana dua ediyoruz. Bizleri affeyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Hangi kardeşimiz ne niyetle dua ediyorsa kardeşlerimizin dualarına müstecab eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına da acilen edalar ihsan eyle. Görünür görünmez belalardan, mihnetlerden, minnetlerden, şehvetlerden, şöhretlerden, şeytanlardan, şerirlerden ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.